Coin Akademi kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Ee, sonunda tatil bitti. Ee, Coin Akademi olarak işin başına e, analizlerimize yardımcı olacak e, trade'lerimize, içeriklerimize kaldığımız yerden devam edeceğiz. E, bu süre zarfında çok iyi geldi bana birazcık piyasadan uzaklaşmak arkadaşlar. Sizler bu bir haftayı çok volatil bir haftaydı. Bitcoin'de çok güzel hareketler de oldu, kötü hareketler de oldu. Sizler bu zamanı nasıl geçirdiniz? Yorumlar kısmında e, sizden bunları duymak istiyorum. Ee, onun dışında çok çok önemli bir haftanın içerisindeyiz arkadaşlar. Bildiğiniz üzere geçtiğimiz günlerde e, Amerika tarafından bir istihdam, e, tarım dışı istihdam raporu geldi. Yani e, vatandaşların işe katılım oranı, tarım dışı istihdam. E, bu arkadaşlar beklenenin neredeyse hatta iki katından yüksek geldi. E, bu vesile şimdi piyasada bir dalgalanma oldu. Öncelikle bu haber e, aslında bakarsanız ilk düşüş dalgasını e, en azından küresel piyasalar için ve en özellikle Nasdaq için başlattı bu düşüşü. E, akabinde de şu anda bizim kilitlendiğimiz bir veri var arkadaşlar. Bu veri de Amerika tarafından gelecek olan enflasyon verisi. Bu yarın on Ağustos iki bin yirmi ikide on beş otuz yani saat üç buçukta, öğlen saat üç buçukta açıklanacak. E, bu yüzden aşırı volatil, çok hareketli, ne olduğu belirsiz, bir aşağı bir yukarı patlatmanın olduğu bir piyasayı görmemiz önümüzdeki bir iki gün için son derece normaldir. Şimdi önümüzde ne gibi seçenekler var? İsterseniz önce Bitcoin'in bir tekniğine bakalım arkadaşlar. Daha sonrasında bu enflasyon verisinden gelecek sonuçlara göre piyasanın nasıl etkileneceğini birlikte konuşalım. İlk olarak bakmamız gereken nokta Bitcoin'de önemli kırılımlar geldi arkadaşlar. dört saatlik periyotta yavaş yavaş yükselen e, bizim formasyonumuzun yavaş yavaş aşağı yönlü çözüldüğünü görüyoruz. E, bu nasıl oluyor? Öncelikle Bollinger orta bandı olan M A yirmi ve ardından akabinden de bugün şu anda e, M A elli de kırılıyor arkadaşlar. En, en azından bugün yirmi üç bin yüz seksen dokuzların üstünde bir kapanış yaparsak yarınki habere e, kadar güzel, e, ferah bir e, durum geçiririz. Ama burada düşüş devam edecekse günlük kapanışta bu seviyenin altında gelir arkadaşlar. Dikkatli olmakta fayda var. Destek konumuz yirmi iki bin beş yüzler ilk destek ve maalesef çok kötü bir destek. Çok kötü olmasının sebebi ne? Burada piyasa sürekli olarak gördüğünüz gibi ikili tepe riski veriyor arkadaşlar. Burada baş, başta şurada kurtulduk gibi oldu ama burada yepyeni bir ikili tepe riskiyle karşı karşıyayız. Bu, bu sefer şansımız biraz daha kötü çünkü önceden ikili tepe yirmi bin yedi yüzlerden yani nispeten kırılması daha zor bir seviyelerden geçerken şimdi yirmi iki bin beş yüzlerden geçiyor. yirmi iki bin beş yüzün altında kapanış görürseniz birazcık endişelenmeye başlayabiliriz. En azından Bitcoin ve kripto paralar için. Şimdi gel-, geldik e, asıl önemli noktaya. Bizim bu enflasyon ne olacak?
Şimdi arkadaşlar öncelikle genel beklenti düşüş olması yönünde. Bakın sekiz nokta yedilik bir genel beklenti var. Yani dokuz nokta birden sekiz nokta yediye düşeceğine dair bir beklenti var. E, bunun dışında Fed tarafından yapılan konuşmalarda enflasyonun giderek e, düşeceğini faiz artımlarıyla birlikte e, onlar da düşeceği yönünde beklenti yapıyor. Eğer bu beklentinin üstünde gelirse arkadaşlar nasıl olur? Mesela sekiz nokta yedi bekleniyor ya. Burada sekiz nokta dokuz, dokuz veya sekiz nokta sekiz, hani beklentiden biraz yüksek çıkarsa piyasa anlık böyle bir dumur olabilir. Yani aşağı biraz patlayabilir piyasa. Ee, ama ben açıkçası burada enflasyon verisi sabit kalmadığı veya yükselmediği takdirde Eylül ayına kadar olumlu bir piyasaya bakış halindeyim. Ama buradan eğer sabit kalırsak, hani hiç düşmez ve dokuz nokta birde yine kalırsa bu demek oluyor ki Eylül'deki Fed tekrardan agresif bir şekilde faiz artırımına devam edecek. Yükselirse de bu sefer yetmiş beş baz puandan e, çıkıp artık yüz baz puan, yani bir puanlık artış e, beklemeye başlayacağız. Bu sebeple piyasada çok kritik riskler var arkadaşlar. E, eğer zaten şu anda fiyat çok çok dipte değil, e, güzel karlı bir dönem geçirdiyseniz benim ben benim yapacağımı söyleyeyim sizlere, birazcık uzaktan izlemek piyasayı. En azından yarın bir fiyatlansın, neler oluyor bakalım. Trade fırsatlarını da e, ona göre değerlendiririz. Burada bunu takip edeceğiz. Bu arada işlem yaparken işlem ücretlerimi ödememek için, e, komisyon veya işlem ücreti ödememek için ben işlemlerimi Quantfury'de yapıyorum arkadaşlar. Burada hem Bitcoin kripto tarafına al sat yapabiliyorum hem de aynı platform hiçbir şekilde farklı bir şey yapmadan aynı kaydolduğum üyelikle e, hisse senetleri, Nasdaq endeksi, S and P endeksi, dolar euro, euro dolar, e, dolar T L gibi paritelere de al sat yapabiliyorum. E, yine onlarda da herhangi bir işlem ücreti veya komisyon yok. Aynı zamanda para yüklemelerinde de komisyon yok arkadaşlar. Aşağıdaki açıklama kısmındaki linkten e, dilerseniz siz de Quantfury'ye kayıt olabilirsiniz. Akademi kodunu kullanabilirsiniz. E, Coin Akademi platformunda yaptığım ayrıca trade'leri de ücretsiz Discord trade grubumuzda paylaşıyorum bildiğiniz gibi. E, yakın süreçte tekrar oraya alım olacak. Onun müjdesini vereyim. Biliyorsunuz sınırlı sayıda arkadaş alıyoruz ama ücretsiz, ama yine de sınırlı sayıda arkadaş alıyoruz. O sebeple o kısmında takipte kalmayı, kendinizi hazır tutmayı unutmayın. Şimdi Nasdaq işin yine önemli kısımlarından biri. Bitcoin'e birazcık benzer aslında, e, Bitcoin'e göre yine yukarılarda olan bir Nasdaq, fakat e, burada benzer olan tablo ne? Burada görmüş olduğunuz önce Bollinger orta bandının kırılması, akabinde de buradaki M A ellinin şu anda aşağı yönlü kırılıyor olması ve daha da ufak, daha da kötü bir olay var burada. M A ellinin retesti bile yapılmış gibi gözüküyor arkadaşlar. Yani burada bir düşüş formasyonu oluşuyor. E, paterni demek daha doğru olur. Düşüş örüntüsü oluşuyor. Bu sebeple burada dikkat etmekte fayda var.
E, yapılacak yatırımlarda belki de üç defa, dört defa, beş defa ekstra düşünülmeli. Ha, derseniz ki hocam madem düşüş gösteriyor her şey, shortlayalım mı o zaman? E, buna da maalesef yarın ve gelecek veriden e, emin olamadığımız, bunu önceden bilme şansımızın olmadığı için, belki de başka insanlar gerçekten biliyorlardır bunu önceden. Benim öyle bir şansım olmadığı için yarın veri birden çok düşük gelir. Birden yukarıya pump atarız arkadaşlar. Bu da shortlarımızı deli gibi patlatır. Bu sebeple ne, ne long ne short, volatil bir geçecek piyasa var. Tehlikeli geçecek bir piyasa var. Ee, burada işte stoplu bir şekilde belki short işlemi düşünülebilir. Ee, kırılımlar o yönde. Aynı zamanda eğer siz piyasanın döneceğini düşünüyorsanız tabii longlar da düşünebilir ama benim e, daha Bitcoin için özellikle yirmi iki bin beş yüz seviyelerini long olarak düşünüyorum arkadaşlar. Onun e, yukarısındaki seviyeler açıkçası daha düşüş eğilimli. Orasının tam destek oluşturacağını, e, en azından daha güçlü bir destek oluşturacağını düşünüyorum. Haberiniz olsun. Trade hakkında da fikirlerimi belirttikten sonra. Evet, Nasdaq yüz nedir bilmeyen arkadaşlar için Amerika'da genellikle çoğunlukla teknoloji şirketlerinin olduğu e, Nasdaq e, borsasının teknoloji şir- şirketlerinin ağırlıklı olduğu bir endeks, bir ortalama arkadaşlar. Aşağı yukarı bir ortalama. E, burada bizim takip etmemiz gereken şey nedir? Bu teknoloji şirketleri ne kadar kötü etkilenirse olaylardan, maalesef Bitcoin de bir teknoloji, e, kripto paralar da bir teknoloji olduğu için piyasa böyle hareket ediyor. E, ve aslında Bitcoin ve kripto paraları da bu olaylar kötü etkiliyor. Bu sebeple bu noktaya da lütfen dikkat etmeyi unutmayın. Konuşacağım çok değerli bilgiler var. Bayağı bir şey birikti arkadaşlar ben tatildeyken. E, Tether dominansı. Yine bana e, bir arkadaşımız tarafından sıkça soruluyordu bu. Buradaki tablo burada ne olacak, nasıl bir tablo gözüküyor diye. E, şimdi benim çizmiş olduğum grafik burada silinmiş. Tekrardan çizeriz, bir sıkıntı yok. E, buradaki yükselen trendi takip ediyorum arkadaşlar. Bakın bu çok önemli bir veri. Neden önemli? Tether dominansı direkt doğrudan doğruya aslına bakarsanız kripto paraları etkileyen bir parite. Buradaki gerçekleşecek olan olaylar, mesela buradaki düşen trend, bir kere bu tablonun yükselmesi bizim için kötü, düşmesi iyi haber arkadaşlar. Öncelikle onu söyleyeyim. Şu anda yükselen bir formasyon şeklinde yükselen trendde çarpa çarpa desteği ilerliyor. Şimdi kritik noktamız beş altmış beş altı arasındaki bu düşen trendin bölgesi. Eğer bu bölge aşağı yönlü kırılırsa bizler için çok güzel bir fitil ateşlenebilir. E, kripto paralarda bir yükseliş dalgası, rahatlama rallisinin devamı özellikle de belki altcoin'ler için e, gelebilir anlamına geliyor bu. Hani biraz ayrışabiliriz son zamanlarda, bu tablo kırılırsa biraz e, genel küresel borsalardan ayrışabiliriz. Burayı takipte kalmayı unutmayın arkadaşlar. E, evet tabii bir de bunun düşeni var. Hani sonuçta boğa şeklinde ilerleyen bir trend bu. Henüz bir düşüş eğilimi yok burada. E, buranın da düşüş noktası arkadaşlar, düşen trendinin geçtiği nokta, hemen şunu kaydedelim. Aşağı yukarı altı yedi bölgeleri, şey altı nokta yedi bölgeleri. Şimdi bu bölgeyi de yukarı yönlü kırarsak bu sefer de yükselecek bu, çünkü düşen trendi kırıyor. Aynı zamanda bu bir e, flama. Bu flamayı da yukarı yönlü, düşen flamayı yukarı yönlü kırması ne demek anlamına geliyor?
E, burada yükseliş eğilimi başlar demek oluyor. Bu da bir maalesef kripto paralardan para çıkışı Tether'e para girişi anlamına geliyor. Buradaki veri her zaman e, buraya para giriyorsa, yani burası yükseliyorsa düşeceğiz veya düşüyorsa yükseleceğiz anlamına gelmez arkadaşlar. Soğuk cüzdanlardan Tether aktarılır, aktarılırsa içeri, bu da burayı bir tık yükseltebilir. O yüzden buradaki verinin diğer verilerle örtüştüğünden emin olun. Bu bizim çok işimize gelir. Dolar endeksi tarafı düşüş eğilimine devam ediyor. Bu da aslında bakarsanız kripto paralar için yine olumlu bir haber. E, hafif bir kafayı kaldırdı gibi arkadaşlar. Bakalım e, bu bir ayı flaması mı olacak? Yani şöyle bakarsanız e, hatta biraz da içeri çekebiliriz bunu. Kapanışları esas alarak. Bu ayı flaması mı olacak? Yani ayı flaması nedir? Böyle yükselen şekilde ilerler, aşağı kırdığında sert bir çöküş, bir önceki dipten daha aşağı bir dip verir. Böyle bir senaryoya mı gidecek, yoksa bu yükselen trend şeklinde buradan destek alıp bunun bir sonraki ayağı, üçüncü ayağa gelecek mi? Bunu birlikte bekleyip görmekten başka şansımız yok. Ee, yarın kritik bir gün, enflasyonlar kritik olacak. Ee, yarın arkadaşlar e, sizlerle Twitter üzerinden de sabit yorumdan Twitter linkine göz atmayı unutmayın. Oradan e, bu paylaşım saatine, enflasyon paylaşım saatinde orada olacağım. Sizlerle birlikte olacağım, orada konuşacağım, tweetler atacağım. E, videoya girme şansım olursa da dilerseniz yorumlarda belirtin. Bir canlı yayında belki yapılabilir, düşünülebilir. Çünkü önemli bir gün. Ayda bir, belki iki kez en az böyle önemli günler oluyor. Bunları trade için faydalı bir, kendimize faydalı bir hale getirebiliriz. Son olarak uyarı yapacağım arkadaşlar. Trade'lerinize yüksek kaldıraç kullanmayın. Yani maalesef ben zamanında, yani uzun süredir bu işin içinde olduğum için benim de zaman zaman e, kullandığım oldu, battığım oldu, çıktığım oldu. Bir anda deli gibi kar ettiğim, sonra birkaç e, işlem sonra bütün karımın ve ana paramın birden silindiği kaldıraçlı işlemleri bu piyasaların başlarında ben de yaptım. Ama e, önemli bir veri varsa, yani <laughs> veriler hakkında konuşuyoruz ya, gerçekten kaldıraçları yüksek tutmak sizi olası fake hareketlerde direkt patlamanıza sebep oluyor. Bu nedir mesela? Küçük bir örnek vereyim. Mesela piyasa düşüş eğilimindedir arkadaşlar. Mesela yükselmiştir ama haberler kötüdür. Düşeceğini bilirsiniz. E, buradan siz shortlarsınız tam bu bölgeden. Sonra akabinde sırf shortları patlatmak için bir dalga daha gelir şöyle yukarı yönlü. Onun sonrasında şöyle bir çöküş gelir. Siz burada patlamamak için, burayı şöyle kırmızıyla belirteyim. O konumda patlamamak için kaldıraçları düşük tutarsanız sizin faydanıza olur. Fazla açgözlü olmak maalesef kötü sonuçlanıyor piyasada. Şimdilik durumlar bu şekilde. Hoşçakalın, kendinize iyi bakın. Moralinizi sıkı tutun arkadaşlar. Ee, her ne şekilde olursa olsun, evet piyasa kötü gidiyor, öyle gidiyor, böyle gidiyor ama bir şekilde e, bu işlerin sonuna yaklaşıyoruz. E, dönüşümüz de güzel olacak. Şu an ben dönüş için herhangi bir patern maalesef görmüyorum. Dönüş paterni gelirse de onu da konuşuruz. Şimdilik bu kadar. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın. Yorumlarda konuşalım.